Evet arkadaşlar, son bitmiş halinde tekrardan atıyorum. Şu an temizlik bitti. Gaz verip bırakıyorum. Evet. Araç. Evet. dokuz yüz ortalama e, dokuz on bin civarında yakalıyor. Rolanti motoru bakın durdurdu. Yavaş yavaş sekiz yüz sekiz yüz elli devirlere kadar da indiriyor. sekiz yüz devirlerde ortalama çalışıyor araç. Gaz veriyorum. Bırakıyorum. Aynı şekilde dokuz yüz devirde yakalıyor. sekiz yüz sekiz yüz devirlere kadar da indiriyor. Şu şekilde farlarını da açıyorum. Gaz verip bıraktığım zaman aynı şekilde dokuz bin devirde yakaladı. Ee, sekiz yüz yani sekiz bin devire kadar da aşağı yukarı düşürüyor. Bu şekilde sekiz yüz elli devirlerde sekiz yüz elli devirlerde çalışıyor araç. sekiz yüz sekiz yüz elli o civarda.